Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Obby oynayacağız arkadaşlar. Kaç aşama olduğunu bilmiyorum. Azıcık devam ettim arkadaşlar ben. Böyle devamını istiyorsanız mesela yani hangi oyunu oynayayım siz yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de o oyunda girerim. Oynarım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Obby oynuyorum. Tabii her neyse. Toca Boca oynuyorum. Sonra Roblox oynuyorum. Sonra başka ne oynuyorum? ES oynuyorum. Başka bir şey oynamıyorum. Brawl Stars oynuyorum. Çok az kupam var. Boş verin arkadaşlar. Siz orayı. Her arkadaşlar biz geçelim arkadaşlar. Bu arada hızlandıracağım arkadaşlar. Azıcık ses gelebilir arkadaşlar. Kardeşimin ebesinin nikasını. Neyse arkadaşlar hemen şuradan geçelim. Bu arada arkadaşlar hızlandırmaya gerek yok çünkü bayağı kısa yani kısa. Arkadaşlar yani öylesine çekiyorum arkadaşlar videoyu. Yani eğlenin diye. Ama eğlenir misiniz bilmiyorum. Burada buraya fire bir şeyler yazıyorlar ama ne yazdıklarını ben hiç bilmiyorum. Fire zaten biliyorum bedava demek. Arkadaşlar vallahi bana 800 şey gelmişti. Boş ver. Evet şu an 14 aşamadayız. Evet, 15 geldik. Arkadaşlar galiba 100 filan aşama olabilir belki. Mesela burada bak tekrar geldi. Ask you diyor. Ne alaka abi? Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. İngilizcem 100 ama hiç yani arkadaşlar çok bilmiyorum. Evet dil kültürüm arkadaşlar geliştirmeli. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kur'an kursuna hiç gitmiyor. Gittim ama hiç bir bok öğretmiyorlar arkadaşlar. Evet. Bunu ne yazıyorlar anlamıyorum ama. Arkadaşlar yani sırf siz eğlenin diye bu videoyu çekiyorum. Evet öleceğim. Yok. What is your aim for? Abi nasıl? Please. Lütfen. Abi niye böyle bir şey var ya? İlla buradan mı gideceğiz? Abi nasıl? Hiçbir tarafta gidilmiyor. Abi nasıl bir oyun bu? Ha? Nasıl öldüm ben? Ha kırmızılara değmeyeceğiz. Bu çok saçma. Aca değdim. Değdim ama resetlenmedim lan. Değdim ama resetlenmedim. Nasılmış bu? Arkadaşlar eskiden benim yaptığım şey, ay bu değil. Bu setting'e giriyoruz arkadaşlar buradan.
<laughs> Çok çok eskiden yapıyordum arkadaşlar küçükken. Bu arada ilk oynadığım oyun Hide Run filandı. İsmini unutmadım. Ay unuttum işte. Evet, kırmızı ya da kahverengi. Evet, bok rengi galiba. Şöyle girelim. Evet. Lan oğlum fuck yapıyoruz ya. Abi kırmızı mıyım? Kahverengi mi? Allah sizin belanızı. Ya kahverengiden geçiyorum. Reset çekiyor anasını ya. Böyle oyun mu olur? Aha yandık. Ya oğlum ben şansımı tüküreyim ya. Burada arkadaşımız var. Alfa diye. Alfa diye arkadaşımız var. Oha çok belli oluyor. Turuncu olduğu çok belli oluyor. Abi yuh, adamları beyni yok arkadaşlar. Ben niye o zaman öyle yap... Lan ölüyordum oğlum. Arkadaşlar dünyanın en kolay parkuru sert parkur diyorlar bir de. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Tabii ki de turuncu. Mor. Pembe de değil. Kırmızı. Gel buraya. Arkadaşlar bakon olduğu için. Bacon. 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 Bacon deniliyor. Bacon deniliyor. Her boku deniliyor. Deniliyor. Yani arkadaşlar. Yani siz bana istek atarsanız arkadaşlar ben kabul ederim. Yemin ederim. Tabi ismimi göstereceğim arkadaşlar yani. Çok fazla kişim yok. 52 kişim var. Siz atabilirsiniz istek bana. Göstereceğim arkadaşlar. Oyunun sonunda. İlk önce bitireyim şunu. Isını. Ay ölüyordum lan. Arkadaşlar yani. Basam zaten. Oğlum bu ne lan? Takılıyor bir ikide bir. Gitmiyor ki bu. Bu ne? Oğlum ne takmışlar böyle? Gram değdim. Gram değdim. 38. Abi ne zaman biter bu? Daha yeni başladık. Abi arkadaşlar korkunç oyunlar da oynayabilirim. İstedi. Öldüm lan. Öldüm zannet. Abi. Ya böyle de troll olmaz. Bakın böyle böyle geçebilirsin diyorlar. Sonra fake'i görüyoruz. Abi nasıl bir şey bu ya? Adamlar bize fake yapıyor. Fake fake. Vallahi fake yapıyor ya. Fake'e de yakalandım abi. Oğlum. Lan oha! <laughs> Daha demin ne olmuştu öyle? Oğlum böyle bir şey de olmaz ki ya. Buraya atlıyoruz şey oluyor. Ne yapacağız? Bak burası da fuck'tı herhalde.
Değsek ne olur ki? Hiçbir bok. İyi, hiçbir şey olmaz ki. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey. Abi çok titriyorum ya. Bu arada arkadaşlar ismi bir tane Mokoli. Oğlum tekte bildim lan. Uy. Tabi baktım ama. Şöyle hop. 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 Oğlum. Ölmüştüm. Oğlum öldüm zannettim lan. Gram kaldı. Arkadaşlar biliyoruz siz sıkılıyorsunuz. Ben de söyleyeyim ismimi ya. Arkadaşlar söylerim de anlar mısınız bilmiyorum. Arkadaşlar ya işte sonunda gösteririm. Şöyle şöyle. Bitirince gösteririm arkadaşlar. Bu arada kaç dakika olmuş? Oha. Bayağı olmuş arkadaşlar. Ya çok olmamış aslında. Burada bir arkadaşımız daha var. Nika Nika öyle bir şey. Ya sana bakacak da Nika ya. Oğlum ben şu topçuklarda çok ölüyorum arkadaşlar. Yani hiç takmıyorum bunları. Şey, ama böyle parkurlar mı olur ya? Bebe parkurları. Böyle parkurlar mı olur? Eskiden biz ne parkurları görerdik. Oha nasıl ya? E ben nasıl... Abi çok sinirliyim ya. Böyle ölünce arkadaşlar böyle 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 bakın hala aynısı. Ah, tamam. Böyle ölünce arkadaşlar kötü bir his geliyor böyle. İçimize böyle böyle rahatsız oluyoruz. Ya abi küçücük delikten nasıl nasıl? Abi. Ay geçmişiz lan. Vuu. Geçmişiz. Nika ben senin ananın bacının. Oğlum Bacon zaten ya. Evet aslında ben de Bacon'ım. Da. Da. Noob yaptım kendimi. Evet kızım bir dur dur. Ölüyordum. Oğlum bu peşimde bırakmıyor. Hiç durmuyor ki yerinde bu. Hep takip. Hep şey yapıyor parkuru yap. İyi gelme. Orada kaldı. <laughs> Orada kaldı. He, bekledi. Acaba internet error kod 0707. Neyse geç şuraya. Abi ben de sıkılmaya başladım da arkadaşlar işte yapacak bir şey yok. 9 dakika 3 saniye olmuştu. 6 saniye olmuş.
Abi ne zaman bitecek ya? Orada ne yazıyor? Bir ödül için sonuna ulaş. Bitti mi? Oha, bitti mi? Dur bakmam gerek. Ya oğlum sen nasıl geldin ya? Ya daha demin orada duruyordun. Oo, zor diyorlar. Oğlum. Arkadaşlar yani. Abi. Arkadaşlar bu video 2 saat sürecek galiba. Evet. Çok haklısınız arkadaşlar. Çok sıkıldınız. Ben de biliyorum ama ben de sıkıldım ama yapacak bir şey yok. Bir de zor diyor oğlum. Bunun neresi zor Allah aşkına ya. Şöyle kolayı bitirmiştik arkadaşlar. Orada kolay yazıyordu. Abi çok zevkim yani. Öldüm lan. Öldüm zannettim kendimi. Abi çok korkuyorum ya. Şuna lazer koysanız olmuyor muydu? Yani ismini Ramazan koymuş. Benim babamın ismi. Çok güzel. Ramazan. Evet, benim babamın ismi Ramazan. Abi ne yapıyorsun sen? Sen ayıp mısın oğlum, beni takip ediyorsun? Hoş. Vallahi bu videoyu görürse zaten. Abi dur. Bir saniye. Burada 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 tuzak var. Evet. O. A. Oh my god. Abi abi. A. A. Dikkat var lan burada. İyi. İyi adamlar mal. Dönüyor muyuz? Dönmüyoruz. Çok saçma. Neyse. Abi adamların zor dediği şey buymuş arkadaşlar demek ki. Çok alışık. Abi bu ne? İyi, tren gibi böyle gidecek miyiz? Bu ne oğlum? Her geçen bana val kaçıyor. Arkadaşlar ya bu ne? Ben de sıkıldım. 11 dakika olmuş lan, ne ara oldu? Oha! Geçtim lan! Geçtim. Oğlum bu akciğer mi lan? Tövbe bismillah. Ne bu? Arkadaşlar oyunda bir şeyler oldu ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hemen geçmem gerek hemen. Abi bıktım artık ya. 86'dayız. Yüzde bitsin bari. Şuna bak kaç dakika olmuş. 8 saat. Nasıl öldüm? Nasıl öldüm? Abi nasıl öldüm? Ya azıcık dokunmuş olabilirim aslında ama. Bakın şöyle oldu. Böyle oldu bakın. Böyle. Ha bak tekrar dedim. Her ben senin yapacağın işini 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 işini. Abi. Abi. Evet öleceğiz galiba. Yok ölmedik. Aa! Oha! Canıma bak. Canım. Canım çok az. Oy, zor dediği şey buymuş agalar. Gerçekten. Aha gram kaldı. Gram kaldı. Ölü. Oğlum adamlar zor dediği şey buymuş arkadaşlar. Ya çok kolay abi. Bu dedenin dedesinin dedesinin dedesinin. Abi geçeriz biz.
Yani dedesin dedesinin dedesine geçer herkes. Arkadaşlar çok saçma bir şeyler uydurdum da. İlk baş videomda normal geçiyordu şimdi. Pırt pırt. Abi nasıl öldüm ya? Abi senin... Ben burada videoyu bitirdim arkadaşlar. Size göstereceğim arkadaşlar. İlk önce çıkayım arkadaşlar. Arkadaşlar ismimi görmüş olduğunuz gibi Noob. Böyle istek atabilirsiniz. Tabi arkadaşlar çıkar ama beni bulamazsınız. Onun için arkadaşlar benim ismim arkadaşlar İsmail Berk 9. Hatta buradan görünebilir. Arkadaşlar bakabilirsiniz bakalım. Şöyle bakalım. İnternet. Ha tamam. Oha iki takipçi ne oldu? Bir takipçiydi. 6 takip edilen 2 takipçi. Arkadaşlar şu yazıyı okumayın. Okumayın. Neyse arkadaşlar 50 arkadaşlar. 52 arkadaşlar burayı işte arkadaş kısmını İsmail Berk 9 yazıp beni bulabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tipimi C ile başlıyordu. Böyle arkadaşlar en sevdiğim kankam da Efe Pro. Sonra Ayşe Nur kimse artık. Böyle 52 arkadaşlarım var. Hatta siz varsanız arkadaşlar sizi de göstereyim. Tabii bunların hepsi kardeşim yani. Şu okul arkadaşım boş verip ismi Baran Uçar. 31 Baran Uçar. Her şey ismi öyle değil ama yani soyadı Uçar arkadaşlar. Bildiğiniz uçuyor adam. Neyse evet. Yani böyle adamları ben çok seviyorum da. Emre'nin yaptığı şeye bakar mısınız ya? Neyse arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelelim. Bana istek atıp arkadaşlar istediğiniz oyunda yazın arkadaşlar. Ben de gireceğim arkadaşlar. Hepinize bay bay.